Onda bir nebatatındır. Toprağındır. Ademoğlu topraktan geldiği için topraktan, toprak unsuru olan şu bedenin onda birine denk geliyor. 360 güne mukabil 36 gün öşür vermesi gerekiyor. Hayatının öşürüymüş. Teneffüs etmek için anlattım.
Hasan abi onda bir diyor ya, şurada abi suya para veriliyorsa abi onda bir, verilmiyorsa 20'de bir. Şimdi biz suya zaten her şeyin şeyi var.
Ters söyledin. Suya para verilmiyorsa, yağmur suyuyla şey yapılıyorsa onda bir.
Yağmur suyu.
Eğer bir ücretle sulanıyorsa su 20'de bir. He? Evet, yani insan unsuru toprak unsurudur. 36 gün oruç tutmuş oluyor senede. 30 gün Ramazan, 6 da Şevval. Her bir şeye 10, en az 10 veriyor. Size de bir müjde vereyim mi? Hadi rivayeti geçiyor. Her şeyin bir sebebi vardır, muayyendir. Orucun muayyen sebebi yoktur. Biri 10 demesi, diğer günlere göre buna en az 10 katı. Ama neyin 10 katı belli değil. X çarpı 10. Bak o ne işe yarayacak biliyor musunuz? Müjde vereyim size. Orucun muayyen sevabı yoktur. Haşir meydanında oturdunuz. Haşir meydanında oturdunuz. Bir sürü günahlarımız var. Günahlar batırıldı. Şey tartılmamış daha. Oruç. Allah kulunu affetmek isterse bakarmış günah ne kadar dev. Bir her şey tartıldı oruç hariç. Allah bu günahı tartacak derecede oruca sevap veriyormuş. Onun için belli olmaması gerekiyor. Kimisine çok sayması lazım. Herkese göre oruç farklıdır. Şu teraziye göre değişecek inşallah. Orucun sevabı. Onun için orucun sevabı belli değil. Allah sigorta olarak kullanıyor. Benim için mi tuttun? Oruç bana atar. Benim için tuttun. Heh. Sen benim için tuttun ha? Sen bu şeyi, bu kadar şeyleri ayak altına aldın. Sana o yakıştı. Göreceksin bak bana da ne yakışacak. Onun için haşir meydanında o zor durumumuzda dağlar kadar günahlarımız gelince hiçbir sevabımız, amelimiz tartamıyor. Bir orucumuz kalmış. Ya Rabbi kaç sayayım diyeceklermiş melaike. Yok daha her şey tartıldı. Cenab-ı Hak rivayet ha. Bakacak ona ne kadar günah Hasan'a mesela sana diyelim ki 5 ton sevap lazım. Hasan'ın 5 ton yazın. Osman'a 3 ton günah, 3 ton sevap lazım. Çünkü günah az.
Bize 25 ton lazım.
O zaman 3 ton. Onun orucunu 3 ton yazın. Veya makamını yükseltecek 50 ton yazın. Tamam. Ondan öşür denmiş. Kantara konacak miktar. Tartı. Evet neyse geçelim.